Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Smart Güneş Enerji hisse analizi yapacağız. Smart Güneş Enerji'ye bakalım hemen. Smart Güneş Enerji'de arkadaşlar aşağı yönlü satış teyit sinyalleri çok sert bir şekilde devam ediyor. Düşüş ivmelenmesi içerisinde ve geri çekilmelerde sert bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu bölgede destek 25.14'tür. 25.14 altında işlem görüyoruz. Bu bölge kalıcılık sağlarsa aşağı yönlü 23.5'lar dahi konuşulabilir. Satış teyitler geldi 29'larda. Aşağı yönlü değer kaybına bakalım hemen. Total bazda %14 değer kaybı Smart Güneş Enerji hissesinde yaşandı ve bu desteğin altına uzun süredir düşmüyordu. İlk kez altında kaldık. Aşağı yönlü hareket etmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. 23.5-24 konuşulabilir geri çekilmelerle beraber. Şimdi 4 saatlik zaman dilimine bakalım. 4 saatlik zaman diliminde borsa yazılımında satış teyitlerimiz hala devam ederken 24.90 desteğini test ediyoruz. 4 saatlik zaman diliminde bu destek noktası yoğun test edilmişti ve kırılmadı. Olası bir kırılım gelirse 23.51'ler çok rahat konuşulabilecek fiyatlanmalar olabilir. Haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Haftalık uzun vadecilere bakalım. Haftalık grafikte satışlar 68'lerde, ardından bir sonraki satışlar 36-37'lerde geldi. İlk hedefimiz 24.88, burası da geldi arkadaşlar. Sağlam bir iğne attığı bölge vardı. Bu bölge 25.78'de altında kalmaya devam ediyoruz. Aşağı yönlü de çok sert hareketlilikler içerisinde diyebiliriz. 20'lerin altı uzun vade için söylüyorum. Konuşulabilecek fiyatlanmalar olabilir. Aylardır düşüş ivmelenmesi içerisinde 80 itibariyle 25'e kadar geriledi. Bakın ciddi bir değer kaybı var. %68 civarında bir değer kaybı. Hala düşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 20'lerin altı uzun vadede konuşulabilir. Smart Güneş Enerji'de sıkıntılı sürecini hala devam ettiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşabilirsiniz ve profilimdeki linkten de yine internet sitemizden sistemi alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Smart Güneş Enerji'de düşmeye devam eden hisselerden bir tanesi diyebiliriz.